Gördüğünüz gibi Steam Deck şu an elimde. Kendisiyle bir ayı geride bıraktım. Bir ay önce video yapmıştım. Steam Deck aldım, 5-10 saat oynadım, deneyimlerimi aktarıyorum diye. Şimdi bir aydır aşağı yukarı 100-150 saat, 200 saat belki de oynamışımdır yani. Her gün 2-3 saat neredeyse takılıyorum cihazda. Ne yapıyor bu da? 90 saat falan yapıyor işte. Gördüğünüz gibi FIFA 22 açık. FIFA 22 kariyer oynuyorum şu anda. Ama pek çok da oyun oynadım içerisinde. Ne oynadım mesela? Star Wars Jedi Fallen Order oynadım, bitirdim. Hatta Steam Deck'te bitirdiğim ilk oyun oldu. Daha önce oynamıştım da tekrar bir Steam Deck'te takılayım dedim. Takıldım, keyif de verdi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Bugünkü konu başlığımızda bunu aldığıma pişman mıyım o olacak aslında.
Bence pişman. Çünkü 21 bin liraya bu pişman eder abi Türkiye'de. Kendi fikrinizi siz de söyleyin ama bence 21 bin liraya bu pişman eder.
Ürünün fiyatını bu arada tahmin edenler olmuş. Hani ne kadar aldığımı daha önce demiştim, ikinci el aldım diye. Yani ikinci elden kastım biri getirmişti yurt dışından, ben ondan almıştım diye. Bunu itiraf edeyim artık, evet 21 bin liraya maalesef. Çok söylerken <laughs> bile boğazımda bazı şeyler düğümleniyor. Maalesef 21 bin liraya aldım ve eşimin bundan haberi yok.
Akrep hoş geldin.
Bunu ne kadar aldın bu arada?
Boş ver.
Nasıl boş ver? Ne kadar?
Aldım.
Ne kadar?
Bu videoyu izleyince öğrenecek kendisi bunu ne kadar aldığımı. Belki de izlemez, bilmiyorum. Tabii ki de inanılmaz pahalı bir cihaz. Benim aldığım fiyat çok çok daha pahalı bir cihaz ama fiyattan bağımsız olarak bu deneyime odaklanırsak ben çok memnun kaldım, onu söyleyeyim. Negatif taraflarla başlayayım. Şarjı çok az gidiyor lan. Böyle Elden Ring oynuyorsan, Sekiro oynuyorsan, RDR oynuyorsan, yüksek grafikli oyunları oynuyorsan abi şarjı 1,5 saat gidiyor. Ama FIFA gibi böyle nispeten daha az böyle şey isteyen, performans isteyen oyunları oynuyorsan 2,5-3 saate kadar çıkabiliyor. Bunu neden kullanıyorum bu arada onu da söyleyeyim. Şimdi ben
Hayır bak, bunu bilgisayar olarak düşünmeyin ama arkadaşlar. Bu hani en fazla laptoptan da çok daha rahat bir şeye benziyor. Yani bunu laptop gibi düşünmeyin ya. Bunu ayrı bir şey gibi düşüneceksin. Nintendo mu artık neyle karşılaştıracaksan.
abi PC başında oyun oynamaya gittikçe erinmeye başladım. Bazen böyle sırf kafa dağıtmalık bir şeyler oynamak istiyorum.
iPad.
Mesela FIFA 22 oturup ciddi ciddi oynamak istemiyorum. Ama ne yapıyorum mesela, böyle oturuyorum buraya, tamam mı? Televizyondan bir şey açıyorum. Hani arkada dönsün diye. Mesela atıyorum spor programı açıyorum. Spor programında arkada muhabbet ederlerken açıyorum burada FIFA ile takılıyorum mesela böyle tık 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 diye. Bu bir keyif oluyor. Aslında bu benim yaptığımı yapan çok insan var. Telefondan oyun oynayanlar özellikle bunu çok yapıyor. Akşam mesela işten geliyorlar, uzanıyorlar. Televizyonda bir şey açık. Telefondan pıt pıt diye oyun oynuyorlar mesela. Bunu yapan çok insan var. Ben işte bunu Steam Deck'te yapıyorum. Bir de buna niye bu kadar para verdin oğlum, manyak mısın diyenlere şunu söyleyeyim. Yakında bir bebek bekliyoruz, yani bebeğimiz olacak. 2 ayı kaldı. Kısmetse 2 ay sonra aramıza katılacak kendisi ve bebek olduktan sonra benim PC'de sabit kalmam bir dönem zor olacak gibi geliyor bana.
İnşallah.
Yani <laughs> devamlı böyle bir yere gitmem gerekecek.
Aleykümselam.
Belki işte birilerini bir şeye bırakacağım. Eşim benden bir şey isteyecek veya böyle 2 saat PC başında sabit duramayacağım bir zaman olacak. O anlar için de aldım. Çünkü yeni çıkan PC oyunlarının birçoğunu Steam Deck'te oynayabiliyorsunuz. Mesela yakın zamanda Spider-Man geliyor. Hatta siz bunu seyrettiğinizde belki çıkmış da olabilir.
Aa.
Spider-Man mesela full Steam Deck destekli olarak piyasaya gelecek.
Allah bağışlasın.
Bu bence çok çok önemli bir şey Steam Deck kullanıcıları için. Yani görece minik bir alette Steam Deck'ten böyle Spider-Man oynayabiliyor olmak büyük avantaj bana sorarsanız. Terledim lan.
Sıcak.
Evet, çok planlarım şu. Şimdi baba olanlar belki hadi lan oradan onu hayatta yapamazsın der ama şimdi olmaz. Bak çocuğu şuraya aldım. Ha, bak şurada bezle bağlı çocuk burada. Şurada bir FIFA 22 akmaz mı yani? Şunu bebek say. Bak oğlum bağladım çocuğu.
Olmaz.
Dur, çocuk çok büyük oldu. <laughs> Bağladım çocuğu. Böyle geziyorum. Ne var, çocuğun kafası orada, oraya bakıyor işte. Çünkü yani çocuğu ekrana baktırmam da. Burada Doom oynuyorum mesela. Çocuk burada, o da ekrana bakar.
Mesela ağlamaya başladı ama elin ayağın birbirine dolaşır.
<laughs> Beraber. Niye ağlamaya başladı, elim birbirine dolaşıyor? Öyle mi oluyor?
Şu buranda bağıran bir şey var senin. Elinde konsol var.
Bir kafa atarım. <laughs> Niye elim birbirine dolaşsın ki? Bu şeyim sonuçta, bu göbekten bağlı mıyım? Al bıraktım bunu buraya. Ay oğlum benim ne oldu? Oğluşum benim ne oldu? Ne oldu? Aa, düştü. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım devam tıkı tıkı tık. <laughs> Çocuğu da fırlattım. Oynadığım oyunların bu arada pek çoğu Steam'de full destek
Oğlum benim dilimde ne çıktı amına koyayım ya? Oğlum beni hibiskus alerji yaptı herhalde. Dilimin ucunda bir şey çıktı, acıyor ya.
ama tam destekli değiliz işareti aslında. Mesela Star Wars Jedi Fallen Order'ı açmaya çalıştığınız zaman abi EA Play'e bağlanmanız gerekiyor. Bu da pratik değil. Ya onu söyleyeyim. Yani böyle oyuna tıkladım ve açtım gibi bir şey yok. Tıklıyorsun işte EA Origins hesabı açılıyor. O hesaptan işte kendini aktif hale getiriyorsun. Aktif hale getirdikten sonra oyuna tıklıyorsun falan. Yani böyle bir süreç gerekiyor. Ama şöyle bir pratiklik var. Oyuna giriyorsunuz mesela, oynuyorsunuz 2 saat. Sonra uyku moduna alıyorsunuz. Uyku modundan çıkarttığınız zaman tekrar oyun kaldığı yerden devam ediyor. Yani her Steam'deki açtığınızda uyku modundan bir daha bir daha Origins'e girmenize gerek kalmıyor.
Günaydın.
Ama ilk oyuna girerken böyle bir delirtiyor. Mesela FIFA'ya her girdiğimde Origins'in bağlanmasını bekliyorum. Bu da şöyle bir dezavantaj getiriyor. Her oyuna girdiğimde online olmam gerekiyor. Offline'ken oyuna girmedi.
Biri çok kötü, evet. Biri çok kötüymüş.
Belki bazılarına giriyordur bilmiyorum ama her seferinde EA'in Origins sistemine bağlanması için ilk açarken online'a bağlanmam gerekli. Mesela uçaktasın, online bir bağlantın yok. FIFA'yı da açmamışsın yani. O anda açman çok zor. Çünkü dediğim gibi online bağlantı gerekiyor. Ama uçağa binmeden önce otomatik olarak mesela böyle açıp öyle kendini hazır hale getirmen gerekiyor. Yani bir konsol pratikliği yok. Ama bu bir dezavantaj olsa da şöyle bir avantaj veriyor. PC oyunlarının neredeyse pek çoğunu oynayabiliyorsun. Burada konuya bir nefes aldıralım çünkü
Tavana bak, 10 saniye uyku kaçıyor. Kaçmadı. Sabahtan beri aynısını yazıyorsunuz. Kaçmıyor amına koyayım. Uyku tavana bakmayla kaçsa. Amına koyayım ben niye yayın yapayım? Abi uykum geldikçe tavana bakayım, uyumayayım o zaman ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Allah rızası için baba. <laughs> Ben niye yayın açtım o zaman, aman tavana bakayım her bir saatte bir.
bu videomuzun destekçisi World of Warships bizlerle birlikte. World of Warships online bir gemi savaşı olacaktı sizin için. Hadi bakalım devam tıkı tıkı tık. <laughs> Jedi Fallen Order bu arada EA adına olumlu işlerden bir tanesi. Malum biliyorsunuz kaliteli Star Wars oyunu çok piyasada yok. EA'in böyle bir şey yapmış olması güzel. Şimdi devam oyunu
Allah! Uyku tavana bakınca kaçsa. Uyku tavana bakınca kaçsa. Amına koyayım yatakta nasıl uyuyacaksın? Sürekli tavana bakıyorsun.
oyundu. O yüzden bir tık böyle kusurlarıyla çıkan bir oyun oldu ama ikinci oyundan çok daha büyük beklentilerim var, onu da söyleyeyim. Özellikle böyle combat'ı keskinliğin artmasını, force kullanarak daha fazla şey yapabilmemizi falan umut ettiğim bir oyun bekliyorum. İyi bir şey çıkacağını da düşünüyorum bu arada. Sadece şeyi merak ediyorum. Biraz daha customize edilebilir olmasını istiyorum. Çünkü mesela ilk oyun hiç customize edilebilir değildi. Yani oynanış tarzı anlamında. Burada bir tık daha böyle farklı şeyler deneyebileceğimiz, farklı karakter build'ları yapabileceğimiz bir şeye gidebilirler belki.
Kafayı kaldır diyor adam. Bak kardeşim uykum var zaten. Benle taşak geçmeyin amına koyayım. Bir insan böyle yapınca uykusu nasıl kaçabilir? Allah rızası için ya. Böyle durunca benim uykum nasıl kaçsın? Tavana bakıyorum amına koyayım al. Nasıl kaçabilir ya? Tartışmayın benimle, zaten uykum var. Mal gibi tartışırım sabaha kadar.
Biraz daha RPG yönünü güçlendirebilirler belki.
Bir adamın force'u daha güçlü olacak mesela.
Mesela evet.
Öyle bir karakter.
Mesela biri farklı bir ışın kılıcı tarzıyla oynayacak mesela. Öyle bir build yapmış olacak. İşte çift ışın kılıcı tutup onunla mesela dalacak. Biri diyorum işte tek ışın kılıcı ama force sensitive'i yüksek bir karakter olacak falan. Hani böyle bir şey yapmaları enteresan bir kurgu çıkarabilir. FIFA ile alakalı bu arada yeni detaylar paylaşıldı.
Sikeceğim, uykum geldi ya.
Onu da söyleyeyim. Hani 22 oynuyorum Steam Deck'ten, memnunum bu arada. Güzel, stabil çalışıyor gayet.
Uy.
Oyuncu kariyeri yapıyorum FIFA 22'de. Oyuncu kariyeri yapmak bana hep böyle çok chill geliyor. Keyifli geliyor. İşte alıyorsun, pas atıyorsun, bir şey yapıyorsun, transfer oluyorsun falan böyle. Yani çok kafayı dağıtmalık, eğlenceli geliyor bana. FIFA 23'te de diyorlar ki oyuncu kariyerine güzel güncellemeler yaptık. Hatta bunun videosunu da paylaştılar.
Hikayeli olsa keşke ya.
Görmüşsünüzdür. FIFA 23 oyuncu kariyeri işte. Oyuncuların kişilikleri olacak. O kişiliklere göre işte özellikleri gelişecek falan gibi. Sıktıkça sıkıyorlar. Hiçbirine inanmayın. Electronic Arts oyuncu kariyerini falan sallamıyor arkadaşlar. Bak net söylüyorum, zerre sallamıyor. Neden diyeceksin? Ulan bu FIFA 22'deki oyuncu kariyerini düzeltmemişler ki hala. Yok bilmem ne yaptık da yok şunu ekledik de yok bunu ekledik de falan. Bir bok ekledikleri falan yok. Zerre de inanmıyorum. Çıksın görelim bakalım. Ondan sonra bakacağız ne olduğuna yani. Şunu da söyleyeyim. İki tane ara sahne eklediler diye FIFA 23'e güzel bir şey yapmış olmuyorlar. Ara sahne eklemek onlar için çok zor bir şey değil yani. Oyunun biraz matematiğini, mantığını, devamlılığını geliştirmeleri lazım da neyse. Elden Ring'i de bu arada PC'de ciddi anlamda oynadım. 24 saate yakın oynamışım öyle diyor. Ben normalde konsolda bitirmiştim. Performansını en beğendiğim oyunlardan bir tanesi oldu. Ve şöyle bir şey söyleniyor. From Software yeni oyununu da bitirmeye yaklaşmış deniliyor. Böyle bir haber gördüm. Ebesinin iki bu adamlar ya nasıl bu kadar hızlı oyun yapabiliyorlar ya? Ben haberde bir falso olduğunu düşünüyorum ama öyle bir söylenti var şu anda.
Her oyunları birbirine benzediği için falan. <laughs>
Steam Deck'te oynamakta en çok zorlandığın oyun ne dersen ara sahnesi geçilmeyen oyun derim. Shadow of the Tomb Raider gibi. Ara sahnesi geçilmiyor. Ve Steam Deck'te elinde böyle bir şeye bakmak, bildiğim oyun ya o yüzden diyorum. Çok zorluyor böyle hani.
Bir de şarjı da az gidiyor ve vaktiniz yok.
Geçilmiyor. Geçmiyor. <laughs> Ya zaten 1,5 saat oynayacağım. Şarj konusunu nasıl çözüyorum derseniz benim bunu oynadığım yerde mesela koltukta yatıyorum ya, şurada atıyorum. Şurada şöyle yatıyorum mesela. Genelde şurada priz oluyor. O prize de Steam Deck takılı oluyor adaptörü. Alıyorum onu abi buradan takıyorum, böyle oynamaya devam ediyorum. Yani çok kasmıyorum hani. RDR2'den bahsettik bu arada. Rockstar oyunlarına da bir dönelim. RDR2 iyi çalışan bir oyun Steam Deck'te. Rockstar'ın büyük ihtimal yapacağı GTA 6'da Steam Deck <laughs> artık Steam Deck'in hangi versiyonu olur bilmiyorum piyasada ama o da çıkacaktır büyük ihtimal Steam Deck'e Verify şekilde. Ben artık büyük yapımcıların bu arada Steam Deck'e es geçeceğini düşünmüyorum. Yani Ubisoft olsun, EA olsun, bir şey olsun herkes Steam Deck'e bir şekilde uyumlu çıkartmaya çalışacaklardır oyunlarını. Çünkü çok kabul görmüş bir konsol haline gelmeye başladı. Konsol diyorum ama aslında bunu hakikaten de PC gibi düşünmeniz lazım. Yani grafik ayarı yaptığınız, oyuna girerken işte
Arkadaşlar benim tuvaletim geldi.
Video bir oynasın, ben hemen tuvalete gidip geliyorum. Ya hemen küçük tuvaletim yani. Bura oynasın, hemen geliyorum.
Pat diye basıp girmediğiniz bazı aşamalardan geçtiğiniz bir yapısı var içerisinde ama bu gene de onu kullanmayı zor hale getirmiyor.
Ne hayır amına koyayım, altıma mı yapayım ya?
En azından benim kullanım şeklime uygun, onu söyleyebilirim ama bir Switch gibi, PS Vita gibi direkt elini al, bas çalıştır oyna gibi bir pratikliği yok. Ama bundan da o pratikliği zaten beklemek biraz acımasızca olur yani. O kadar da pratik olması ticari anlamda çok mümkün değil zaten. Hani tüm firmaları ikna et, ona özel optimize yapsın, kimse uğraşmaz onunla. Rockstar'la alakalı şunu da ekleyeyim. GTA 5 170 milyon adet satışı geçmiş. Bak 170 milyonu geçmiş ya. Hala da oha satıyor lan, hala da yani. Bu kadar.
Altı çıkınca bile satabilir bence bu arada.
Yani bu nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum. Bu böyle bir oyun değildi ha.
Ben hala kim alıyor onu çok merak ediyorum. Ben hepimiz oynamadık mı artık?
Bu
Hala kimler var? Oynamayan kim çıktı yani?
<laughs> son 5 yılda falan ya bu ilk çıktığında böyle bir şey olması beklenmiyordu bu arada GTA'nın yani. GTA'nın hiçbir oyunu böyle bir satış oldu. Zaten bu sayı herhangi bir oyuna ulaşabileceği bir sayı değil yani. Bu iki tane üç tane oyun var böyle bu kadar çok satan. Minecraft işte var çok satan. GTA 5 var. GTA 5 belki Minecraft'ı bile geçmiştir, bilmiyorum yani. Steam Deck için hani şey diyoruz ya, konsol gibi düşünmeyin, PC gibi düşünün aslında biraz diye. Onun şöyle bir avantajı da var abi. Steam Deck'e bazı şeyler yükleyerek açamayacağınız oyunları da açabiliyorsunuz. Mesela bazı oyunlar, Gears bunlar örnek, Gears 5. Anti-cheat uygulaması uyumlu olmadığı için Steam Deck'e sizin oynamanıza izin vermiyor. Aslında Steam Deck'te çalışıyor oyun fakat hile kullanabilirsiniz diye engelliyor sizi. Bir aracı bir şey yüklüyorsunuz. O yüklediğiniz şey sayesinde o yazılımı deaktive ediyorsunuz ve offline olarak oynayabiliyorsunuz oyunu. Hatta online oynayabilenler de var ama bilmiyorum, banlanma riski olabilir belki. O yüzden tavsiye etmiyorlar. Online oynamayın diyorlar ama mesela Gears 5 normalde gördüğünüz gibi engel işareti var burada. Hani oynayamazsın işareti var ama girip oynayabiliyorsun. Son yorum olarak hani bir ay 100 saate yakın oynadım. 100 saate yakın oynadıktan sonraki deneyimi net olarak söyleyeceksem eğer ben bu cihazdan çok memnunum. Çünkü ben mobil oynamayı seven bir oyuncu. Bunu söyleyeyim. Eğer siz böyle PC oyuncusuysanız, konsolsanız, oturduğum yerden oynarım ben diyorsanız Steam Deck'le tabii ki de işiniz olmaz. Çünkü zaten PC'de, konsolda her şeyinizi oynuyorsunuzdur.
Peki ben bir soru sorayım. 21 bin lira eder mi sence?
Hiçbir şey 21 bin lira etmez ama 21 bin lira bile şu an 21 bin lira etmiyor. Yani <laughs> öyle bir problem de var. Yani dün 21 bin liranın değeri 21 bin lirayken bugün 21 bin liranın değeri ne kadar, 15 bin lira falan oldu herhalde. Yani ya paranın da değerini bilemediğin için o para üzerinden konuşmak çok zor ama tabii ki de etmez. Ama yurt dışı fiyatı üzerine konuşalım. 600 dolar ya, bunun 512 GB'lık versiyonu 600 küsür dolar. 600 küsür dolar olması bence mantıksız
GTA kaç milyon sattı dedi?
değil. Çünkü hakikaten de bunu üreten firma bundan kazanmıyor para. Yani maliyet hesaplamalarına baktım, şeylere baktım falan. Valve'ın açıklaması da var zaten. Hani biz bundan şu an bir şey kazanmıyoruz diyorlar.
Bu arada bütün konsollarda ilk yıl falan maliyeti evet
Zararmış evet. İlk yıl bütün konsollar çünkü çok yüksek bir bütçe harcanıyor. Üretim kapasitesi pahalı oluyor yani pahalıya üretiyorlar ama ilerleyen yıllarda o maliyet düşmeye başlıyor. Çünkü teknolojiye daha rahat erişiyorsun falan. O maliyet düştükçe kar etmeye başlıyorsun. Ama Valve için çok önemli bir şey bu. Çünkü artık atıyorum ben PlayStation 6'yı mı bekliyorsun? Xbox 720'yi mi bekliyorsun? Neyi bekliyorsan ben Steam'deki mesela VX çıkarsa onu da beklerim. Bu da artık kendini beklettirecek konsollardan biri oldu benim için yani. En az 3 sene 4 sene piyasada randımanlı çalışacağını düşünüyorum açıkçası.
3 yıl çalışır. Ama normal diğer konsollar nereden baksan 6-7 sene götürüyor.
Ama onlar bile artık götürmüyor ki PlayStation 4 dediğin alet çıkıyor.
70 milyon ha?
Kaç sene sonra PlayStation 4 Pro çıkıyor. Bak şimdi sana söyleyeyim, PlayStation 5 Pro çok uzak gelmiyor bana. Çip krizi var gerçi, onu bir kenara koyuyorum. Hani doğal olarak herkes üretimde bir sıkıntı yaşıyor. O krizin bypass edildiğini düşün. Xbox'ta, PlayStation'da daha sık ara konsol çıkaracaklar bence bundan sonra.
Ulan 2
Abi bir daha uzun yayın yaparsam, 12 saati geçen yayın yaparsam benim amıma koyun, amıma. Kaç saat oldu? Daha 11 saat ne amına koyayım, daha kaç saat var ya? Uf. Adam abi God of War yazıyor hala ya.
ay önce falan haberi çıkmıştı. Sony sevkiyat yapıyormuş yeni konsol prototipi diye.
Şunu da söyleyeyim, PlayStation 6 uzun yıllar çıkmaz. Bence PlayStation 5 Pro çıkar, PlayStation 5 Pro Plus Elite çıkar, PlayStation 5 Elite Plus Diamond çıkar. Ama PlayStation 6 uzun yıllar çıkmaz çünkü
Ayı gibi anırıyor.